Yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek bir toplumu mu halife atayacaksın? Hayırlı cumalar.
Herkese hayırlı cumalar olsun.
Hoş geldiniz ekranlarınızın başına. Siz de hoş geldiniz Yaşar Bey.
Hoş buldum, merhaba.
Direkt bu sefer bir ayetle başladım. Bakara suresi 30. Bir zamanlar Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife atayacağım buyurmuştu. Melekler de seni övgüyle yüceltip takdis eden bizler dururken orada bozgunculuğa ve yozlaşmaya yol açacak, kan dökecek birini mi atayacaksın diye söylediler. Şöyle buyurdu: muhakkak ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Yeryüzüne bir halife atandı, insan oğlu. Melekler de dedi ki biz dururken bunu neden atıyorsun? Biz seni yeterince takdis etmiyor muyuz? Aynı itirazı iblis de yaptı. Fakat o biraz diretti ve Allah'a güvenmedi. İman, güven demiştik. Böylece iblis de güvensizlerden, imansızlardan oldu. Ve insanın doğru yolu üzerine oturdu. Halifelik hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Hocam halifelik aslında Rabbin Bakara suresi 30'da göstermek istediği çok önemli bir konu var. Demek ki yeryüzünde kan döken, fesat çıkaran bir topluluk var. Adem Nebi'nin o topluluğa atanıyor olması, kan döken, fesat çıkaran o topluluğu düzeltmesi. Şimdi her nebinin geliş amacı, zaten Kur'an'a baktığın zaman her nebinin geliş amacı zulmeden, adaletsizliğe düşen, kan döken, fesat çıkartan, fuhşiyata giren, daha doğrusu Allah'ın düzenini bozan tüm topluluklara Allah bir nebi göndermiş. Şimdi Adem Nebi de meleklerin de söylediği üzere kan döken, fesat çıkartan bir topluluk üzerine halife olarak geliyor. Demek ki halifeliğin esas manası, görevi, içeriği kan döken, fesat döken bir topluluktan insani, ahlaklı bir topluma evrimleşme.
Halife kelimesi yerine gelen, sonradan gelen, emanet manaları taşıyan bir kelime. Emanetçi olan, mirasçı olan manalarına gelen bir kelime. Kalfa kelimesi de oradan geliyor. Usta değil ama kalfa.
Enteresan bir kelime. Kur'an'da da birçok örneğini görüyoruz ve sadece böyle öyle bir anlaşılıyor ki yeryüzümün hakimi gibi halife o, yani öyle bir şereflendirilmiş insan yeryüzünün halifesi, sahibi, her şeyin üstünde. Böyle mi hocam?
Değil. İnsan yeryüzünün halifesi olabilmesi için yeryüzüne sahip çıkabiliyor olması gerekiyor. Çünkü yeryüzü ona emanet ediliyor. Emanete hıyanet eden...
Sahip olmakla sahip çıkabilmesini ayırdınız sanırım.
Aynen öyle.
Laf arasında kaynamasın.
<laughs> Evet.
Çok güzel bir yere değindiniz çünkü.
Aynen. Sahip çıkabilmek. İblisin kibre girmesi, güç zehirlenmesi yaşaması aslında bunun bir göstergesi. İnsan iblisten mi, iblis gibi mi olacak?
İblis sahip olmak istedi.
Güç zehirlenmesine girdi. Kibre kapıldı.
Melekler ise sahip çıkmak istedi.
Aynen öyle.
Evet, çok güzel. Bak yani bunu hiç konuşmamıştık. Burada şu anda konuşuyoruz ve çok hoşuma gitti.
Evet. Yani Adem Nebi'nin özelinde hepimize bir görev yüklüyor Allah, bir emanet ediyor. İblis emanete hıyanet eden, insan emanete sahip çıkan. Şimdi bu emanet konusuyla ilgili, emanet kelimesiyle ilgili mesela Allah Ahzab suresi 72. ayette aynen şöyle diyor. Bismillahirrahmanirrahim. İşin gerçeği biz emaneti göklere, yere ve dağlara sunduk. Ve onlar emanete ihanetten kaçındılar. Nihayet onu insan yüklendi ve o ki ve ne var ki o da zalim ve cahil biri olup çıktı.
O insan zalim ve cahildir.
Şimdi insanların çoğunluğu Allah zarardadır diyor. İnsanların çoğunluğu kafirdir diyor.
Ne zaman, ne kadar? O emaneti yerine ulaştırmayana kadar. O infakı sağlamadığı zaman, o İslam'a uymadığı zamana kadar zalim ve cahil olur.
Emanete sahip çıkabildiği kadar insan insandır.
Ya.
Emanete sahip çıkamadığı noktada insan iblise dönüşür. İblisin tarafkirliğini yapar. Hadid suresi 7. surede Allah aynen şöyle diyor.
7. ayet.
Bismillahirrahmanirrahim. 7. ayet. Allah'a ve Resulüne inanın ve Allah'ın size emanet olarak tevdi ettiği şeylerden başkaları için harcayın. Çünkü sizden iman edip de Allah yolunda sınırsızca harcayanlar büyük bir mükafat görecektir. Hadid suresi 7'de direkt halife kelimesini de kullanıyor Allah.
Evet, burada.
Burada halife kelimesi geçiyor.
Şimdi Allah'ın bize emanet ettiği şeylerden yeryüzü için harcayacağız.
Ve bu halifelik olacak.
Ve bu halifelik olacak. Şimdi insan burada tabii bir meta olarak bunu görebilir. Yani Allah'ın bize bahşettiği paradan, puldan, işte güçten diye anlaşılabilir bu ayet. Ama şöyle de anlaşılabilir. Manevi olarak emanet ettiği şeylerden de infak edebilirsiniz. Aynen Hazreti Nebi'nin dediği gibi tebessüm bir sadakadır. Şimdi insan bilgisini infak edebilir, tebessümünü infak edebilir, bakışını infak edebilir, dostluğunu infak edebilir. Yani Allah'ın bize bahşettiği ve yeryüzünün sırlarıyla bizi donattığı bu emaneti gerçek manasına ulaştırabilmek için yeryüzüne hizmet edebilmek gerekiyor.
Hocam o zaman kendimiz için yapacağımız veya harcayacağımız bir şeyden bir başkası için de harcamadıkça, dünya için de harcamadıkça İslam olamayacağız sanırım.
Kendinize ayırdıklarınızdan vermediğiniz müddetçe. Aynen öyle. Tabii burada önemli bir nokta daha var. İnsan önce insan olmalı. Sonra Müslüman olabilir.
Çok önemli.
İnsan,
Burada zaten Müslümanlar, ey Müslümanlar demiyor.
hayır. İnanmakla, Müslümanlıkla veya başka bir şeyle ilgili bir şey söylemiyor Allah. Burada halife olabilmekten, yani insan olabilmekten bahsediyor.
O Kur'an ki sadece muttakileri, takva sahiplerini uyarabilir.
Şimdi biz insan olarak böyle kesiyoruz, biçiyoruz, avlıyoruz. Sanki onu biz yaratıyormuşçasına fütursuzca tüketiyoruz. Fütursuzca. Çoğaltmadan, onarmadan, sanki böyle bizden başka her şey bize hizmet ediyormuş gibi, hatta bir insan bile hizmet ediyormuş gibi bir insan düşüncesi var.
Allah Allah. Bize hizmet etmeli. Her şey kendi etrafımızda dönüyor zannediyoruz.
İşte zalim ve cahil olan insan bu.
Eyvah eyvah.
Yani Zeynep ablamız var. Ona da buradan selamlar olsun.
Selamlar.
Bu konuyu konuşurken çok güzel bir şey söyledi. Bir insan bir tohum atarsa yeryüzüne, gelecek nesiller onun ağacından faydalanır.
Vay.
Gölgesinden, meyvesinden, her şeyinden faydalanır o gelecek nesiller.
Şimdi bunu söyleyince kafamda bir şey canlandı. Tohumlar tektir.
O Allah'ın tekliğinden ekerseniz, onu güzel bir şekilde sularsanız, o en aşağı başaksa birkaç baş verir. Domatesse en aşağı bir 7, 8, 10, 15 tane domates çıkarır. Ağaçsa her sene farklı meyveler sunar. Çokça. Bu teklikten kesrete bir anlamda insana Allah'ın birliğini ve ne kadar çok verici olduğunun da bir göstergesidir.
Çok güzel hocam.
Bana bunu hatırlatıyor.
Çok güzel. Çok güzel bir bu da görüş ve bakış açısı oldu.
Ve Allah diyor ya, bana bir adım atın ben size 10 adım atayım. İşte yeryüzünde bunun canlı bir örneği. Bir tane ekiyorsunuz, ne kadar veriyor. Bu bir düşünce meselesi. Tek yaşamadığını gösteren, bir topluma hizmet vermek gerekliliğini gösteren bir karine yaratıyor adeta. Çünkü siz o meyveleri tek başınıza zaten tüketemezsiniz. Ektiniz, ektiniz, ektiniz. Yiyemezsiniz hepsini, mutlaka çürür. Paylaşmak gerektiğini gösteren yeryüzünün ayetleri bunlar. Hani biz dedik ya geçen, bu Kur'an'ı okursun belki de anlarsın ki okumuyorlar, anlamıyorlar. Ama hani okursun ve anlarsın ama bir işe yaramaz. İşte yeryüzünü de böyle okumak gerekiyor. İşte bakın bunlar da yeryüzünün ayetleri. Yani bunları da okumak gerekiyor. Ha bu arada diyoruz ki herkese söylüyoruz. Yani Türkçe Kur'an okuyun, alın. Mesela bu sevgili Cemal Külünkoğlu Hoca'nın Kur'an-ı Kerim gerekçeli ve açıklamalı meali mesela. Derneğimize gelenlere hediye ettiğimiz meallerden biri. Erhan Aktaş Hoca'nın Kerim Kur'an meali. Derneğimize yine gelenlere hediye ettiğimiz ve zaten WhatsApp hattında da ücretsiz olarak gönderilen bir meal. Harika mealler. Hakkı Yılmaz Hoca'nın Necim Necim Türkçe Kur'an meali. Yani Sayın Mustafa İslamoğlu'nun, Mehmet Okuyan'ın, bakın arkamızda da yani Elmalı'nın, İhsan Eliaçık'ın, yani meal cenneti. Karşılaştırmalı olarak okuyun, anlayın ama hayatı da okuyun. Hayatı okuyup bunu üstünüze yaşamazsanız, bunu yerleştirmezseniz hiçbir anlamı olmuyor. O ağacı ektiğinizde bir ektiğiniz nasıl suladığınız, temiz mi suladığınız, temiz suyla mı suladınız veya çok sulayıp mantar enfeksiyonu kaptırıp kökünü mü çürüttüğünüz, yani çoğu da zarar. Bir kararda olması gerekiyor. Veya hiç mi sulamıyorsunuz? Yani bunlar teşbih olarak söylüyorum ama Ben coştum galiba <laughs> biraz, lafı size bırakayım.
Estağfurullah. Çok güzeldi. Buradan devam edersek sizin söylediğinizden hareketle <clears throat> ben de Zeynep ablamıza şöyle bir cevap verdim. Dedim ki abla öyle bir düşünce açtı ki bir anda kafamda. Dedim ki bu tohumu insan önce kendinde var bu tohum. Çünkü kendinde olanı ekiyorsun zaten. İnsan aynen öyle.
Doğuştan, fıtrattan geliyor. Doğumdan geliyor.
Doğuştan Allah'ın Rum suresi 30'da da belirttiği gibi Allah'ın doğuştan içimize yerleştirdiği bir tohum var. Önce bizim onu sulamamız ve onu yeşertmemiz, onu içimizde çoğaltmamız gerekiyor. Onun vereceği meyveden tekrar bir çekirdek, bir tohum oluşturup yeryüzüne dağıtabiliriz. Ancak bu şekilde oluşturabiliriz. Yani kendimizden başlıyor olması gerekiyor. Tebliğ meselesi. Şimdi
Diyecektim tam. <laughs> Hocam hep söylersiniz. Tebliğ sanki oraya doğru gidiyor bu iş diye.
evet, yani tebliğ meselesine ben çok takığım. Yani şimdi mesela tebliğciler var. İnsan tebliğ edelim diyor.
Misyonerler.
Yani tebliğ edelim, tutalım kolundan. Kardeş sen böyle olmaz, Müslümanlık böyle olur, böyle olur, böyle olur.
Pavyona gidelim oradakilere.
Ha, şey yapalım falan böyle bir tekel bayine gidelim, tebliğ edelim.
Hay Allah'ım ya.
İnsan önce kendine tebliğ etmeli. Önce kendine. Kendine tebliğ etmediğin, edemediğin bir durumu, yaşamadığın bir hali başkasına tebliğ edemezsin.
Bir anlamı yok.
Sizin de dediğiniz gibi hayatı okumadan, yaşamı okumadan, Kur'an'ı okumadan, kendini okumadan bu tohumu ekemezsin. Bu tohumu ilk önce kendinde yeşertip toprağa vereceksin yeryüzüne.
Yaşamadığın bir şeyi bir başkasına anlatamazsın. Yani bizim meşhur bir atasözümüz var. Hoca verir talkımı, kendi yutar salkımı.
Yutuyor da.
Yutuyor da. Yani o talk da, yani talkım İngilizce'de talk <laughs> hani geçiyor ya, konuşma yani söz. Sözü hoca veriyor o şeyi. Ama kendi dinliyor mu acaba?
Ne dediğini biliyor mu acaba?
Hani şeye falan girmeyeceğim. Mezar başında yapılıyor falan. Oralara hiç girmeyeceğim. O zaten saçma sapan bir şey de. Oralara girip de kafa bulandırmak istemiyorum. Ama hocalarımız galiba kendi söylediklerini kendi dinlemiyorlar. Ve çok dediğiniz bu tebliğ faaliyeti böyle olmaz.
İnsan kendini dinlemeli önce hocam. Sayın İslamoğlu Hoca'nın geçen gün bir videosunu izledim. Orada çok güzel bir şey söylüyor. Bayıldım yani o sözüne. Böyle Kur'an'ın, Allah'ın vahyin anlattığı böyle özü birkaç kelimede böyle anlatmış. Diyor ki eğer elimde bir ilke koyma gücü olsa koyacağım ilk tek ilke insan olmadan Müslüman olunamaz olurdu.
Ya. Ya.
Hocam insan olabilmeyi, ya insan olabilmeyi gerçekten basite indirgiyor.
Evet.
Basit bir şeymiş gibi. Yani senin doğuştan aynada gördüğün şeyi sen insan zannediyorsun ama yani acaba insan mısın?
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Zaten İslamoğlu biraz hocaların hocasıdır. Biraz böyle bilgi birikimi olması lazım onu dinleyebilmek ve anlayabilmek için. Güzel şeylerden bahsediyor. Biz hiçbir kişiye bağlı kişiler değiliz. Her sözü dinliyoruz. Arasında çok sevdiklerimiz oluyor, sevmediklerimiz oluyor, eleştirdiklerimiz oluyor. Her sözünü de kimsenin her sözünü mutlaka doğrudur gözüyle bakmıyoruz. Ama İslamoğlu Hoca da bunlardan biri ve seviyoruz. Güzel sözleri var gerçekten.
Allah razı olsun. Hizmetleri, bütün hocaların hizmetleri gerçekten çok
Hepsi hepsi. Her insanın, biz mesela Kur'an'ı bilmeyen insanlarla bile konuşurken birçok böyle beyin yakacak derecede cins kafalara sahip olan böyle insanlarımız var.
çok müthiş.
İnanmadığı halde öyle bir şeyler anlatıyor ki senin jetonların ve tınk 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 düşebiliyor. Ve ne yapman gerektiğini anlayabiliyorsun. Yani işin sırrı inanmakta değil, dediğin gibi insan olmakta sanırım.
İnsan olabilen kişi halife olmuş demektir. Halife olabilen Müslümanlığa tabi olabilir.
Harika bir sohbet. Gerçekten bugün biraz beyin yaktık sanırım ama güzel oldu. Konuşmadığımız şeyleri konuştuk. Benim senin hakkında bilmediğim, senin benim hakkında bilmediğim fikirleri birbirimize bugün söyledik ve hoş bir sohbet oldu. Sizleri de bekliyoruz. Buyurun, gelin, sohbetler edelim, muhabbetler edelim. Organizasyonlarımıza katılın. Çeşitli yardım faaliyetlerimiz var. Onları beraber yapalım. Bir şey vermek zorunda değilsiniz. Aramızda bulunun ve o hali bir görün isterim. Siz de bu tarz organizasyonları kendiniz düzenleyebiliyorsanız çevrenizde düzenleyin isterim. Çünkü infak dediği gibi yeryüzünün halifesi olmak için şart eylemlerden biri, insan olabilmenin en önemli şeylerinden biri. İnfak yani vermek, bir şeyler kazandırabilmek. Ama bu sadece kuru kuruya bazen şey diyorlar mesela, sadece mutfak eşyaları veriyorsunuz mesela, yani gıda veriyorsunuz. Gününü kurtarıyor. Tabii ki öyle. Yani ama o gününü kurtaracak insanlar da var bu dünyada. Onları da düşünmeliyiz. Ama tabii ki öyle tohumlar ekmeliyiz ki bir tohumdan çokça ağaç büyütmeli ve o ağaçlar da meyveler verip bütün bir dünyaya yetmeli inşallah.
İzmir'imizden, Buca'mızdan başlayalım mesela. Bütün Türkiye'ye, oradan dünyaya yayılsın inşallah ve eşit paylaşım imkanları doğsun.
İnşallah.
İnsanlar gıdaya, barınmaya, elektriğe, suya para verme ihtiyacı duymasın. Bunlar devlet ya da sivil toplum örgütleri tarafından insanlığın hizmetine sunulsun. Ne demişti çocuk felcini bulan kişi? Güneşi patentleyebilir misiniz ki ben çocuk felci açısını kendime patent alayım? Ve insanlığın hizmetine sundu. Şu anda 7 sülalesi o aşı sayesinde dünyayı yöneten aileler arasında olabilirdi. O ise insanlığın hizmetine sunmayı tercih etti. Buradan ona Allah rahmet eylesin.
Amin.
Selam ve dua ile size Allah'a emanet ediyorum.
Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.